Alaeddin Bey, Osman Bey'in Bala Hatun'dan olma oğludur. Dedesi Edebali'nin yanında büyümüş, gençliğinde babasına hizmet etmiş, Orhan Bey zamanında Beylerbeyi şanını almıştır. Alaeddin Paşa ya da Alaeddin Bey, ikinci Osmanlı Padişahı olan Orhan Gazi döneminde bin üç yüz yirmi bin üç yüz otuz bir yılları arasında vezirlik yapmış bir Osmanlı devlet adamıdır. Tarihçilerin büyük çoğunluğu ilk Osmanlı vezirinin ilk Osmanlı Sultanı Osman Gazi'nin büyük oğlu olduğunu kabul etmektedir. Aynı zamanda da büyük oğlu olduğu için bu sebepten kendisine paşa denilmiştir. İlk Osmanlı tarihçileri olan Aşık Paşazade, Oruç Bey, Nesri, İbni Kemal tarafından hazırlanmış tarihler bunu açıkça ifade etmekteydi. Alaeddin Paşa babası Osman Gazi döneminde babasına danışmanlık yapmıştır. Sonrasında babasının emrine uyarak büyük babası Ahi Şeyh Edebali'nin yanına Bilecik'e gitmiş ve orada hizmet yapmıştı. Bizanslı tarihçi Halkodandlas kaynak göstermeden babası ölünce Orhan'ın Uludağ'a çekildiğini ve sonra yanına asker toplayarak kardeşlerini alt ettiğini bildirir. Osman Bey vefat ettiğinde kardeşiyle birlikte toplanmış ve istişare yapmışlardır. Orhan Bey kardeşine sen bey ol demiştir. Ama Alaeddin bunu kabul etmemiştir. Dönemin tarihçilerinden Aşık Paşazade bu durumu şöyle anlatır. Babası ölünce Orhan Gazi kardeşi Alaeddin ile bir araya geldiler. O zaman da tekkesi olan Ahi Hasan isminde bir mübarek zat vardı. Bursa Hisarı'nda Bey Sarayı'na yakın olan tekkesinde zamanın büyükleri toplandılar. Osman'ın mal, malı olup olmadığını sordular. İki kardeş arasında taksim edilmesi için araştırdılar. Baktılar ki yalnız fethodulmuş ülkeler var. Akçe ve altın mevcut değil. Osman Gazi'nin yenice bir elbisesi, atın yanına asılan bir torbası, tuzluğu, kaşıklığı, Türkmen çizmesi, iyice birkaç at, birkaç koyunu vardı. Birkaç çifte öküzü bulundu. Başka bir şey yoktu. Orhan Gazi kardeşine sen ne dersin diye sorunca o da bu ülke senin hakkındır. Buna çobanlık etmeye bir padişah gerek ki memleketin işlerini görüp başarsın. Padişaha iş görmek bazı şeyler gerekir. Bunlar ise söylenen atlardır. Koyunlar da padişah şöleninin gerektiği şeydir. O halde bizim bölüşecek neyimiz var ki bölüşelim dedi. Orhan Gazi, öyleyse gel çoban ol dedi. Alaeddin Paşa, kardeş, babamızın duası ve himmeti seninledir. Onun içindir ki kendi zamanındaki askeri senin yanına vermişti. Şimdi çobanlık dahi senindir dedi. Zamanın büyükleri de bunu kabul etti. Orhan Gazi, öyleyse sen paşa ol dedi. Alaeddin Paşa bunu kabul etmedi. Sadece küçük bir köy diledi. Orhan istediği köyü verdi. Bazı kaynaklar bir savaşta şehit düştüğünü de bildirirler. bin üç yüz otuz üç yılında Bige Kalesi'nde hayatını kaybettiği söylenmektedir. Mezarı Bursa'da Osman Gazi Türbesi'ndedir.